Herkese merhaba. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda sizlerle 3+1, 3+1 şeklinde ilmek atılarak yapılan bir model göstereceğim. Şu kenar kısımlarımda iki tane ilmeğim var. Onun haricinde 3, 1, 3, 1 şeklinde ilmek atılarak yapılan bir model. Düz ve ters örgü kullanıyoruz. Burası da örgümüzün arka yüzü. Aslında arka tarafı da farklı bir örnek gibi görünüyor. Geldik tekrar ön tarafa. İstediğimiz kalınlıkta şiş ve ip kullanabiliyoruz. Ben alt kısmına haroşa yaptım. İsterseniz lastik de yapabilirsiniz. Direkt olarak modele de geçebilirsiniz. Şimdi hemen modelin yapılışına geçelim. Şimdi ilk ilmeğimi boşaldım. Bir tane ters örüyorum. 3 tane düz, 3 ilmek düz, 1 ilmek ters. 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 Şimdi ilk sıramızı böyle tamamlıyoruz. 3 tane düz, bir tane ters. Son iki ilmeğim kaldı. Birini ters, kenar ilmeğimi de düz yapıyorum. Şimdi arkaya geldik. Önde ne yaptıysak arkada tam tersini yapıyoruz. İlk ilmeği düz ördüm. 3 tane ters, bir tane düz. 3 tane ters, bir tane düz. 3 ilmek ters, bir ilmek düz. Arka sıramızı böyle tamamlıyoruz. Geldik tekrar ön tarafa. Yine aynı işlemi yapıyoruz. İlk ilmeğimi boşaldım. Bir ters, 3 düz. Bir ters, 3 düz. Yine böyle sıramızı tamamlıyoruz.
Arka tarafta da yine aynı işlemi yapıyoruz. Bir düz, 3 ters. Bir düz, 3 ters. Böyle tamamlıyoruz. Şimdi şu kısmı yapacağız. Şu kısmı yaptık. Şimdi bu kısmı yapıyoruz. İlk ilmeğimi boşaldım. Bir ilmek ters örgü yaptım. Bir kere doladım. Şu düzler 3 ilmek var ya, bir tanesini örmeden aldım. İki tanesini arkadan tek seferde kestim. Bu örmeden aldığım ilmeği diğerinin üzerinden attım. Bir kere doladım. Bir tane ters örgü yaptım. Şöyle göstereyim. Yine 3 tane ilmek oldu. Bir kere doladım. 3 ilmeğin bir tanesini örmeden aldım. 2 taneyi arkadan tek seferde kestim. Örmeden aldığım ilmeği diğerinin üzerinden geçirdim. Bir kere doladım. Bir tane ters yaptım. Bir kere doladım. Bir tane örmeden aldım. İki tanesini arkadan tek seferde kestim. Örmeden aldığımı diğerinin üzerinden attım. Bir doladım. Bir tane ters ördüm. Bir dola, bir tanesini örmeden al. İkisini tek seferde kes. Örmeden aldığımı diğerinin üzerinden geçirdim. Bir tane doladım. Bir ters, bir dola, örmeden al. İkisini arkadan kes. Bunu diğerinin üzerinden geçir. Şimdi arka tarafa geldik. İlk ilmeğimi düz ördüm. Yine ilk seferdeki gibi değişen hiçbir şey yok. 3 tane ters örgü, bir tane düz örgü. 3 tane ters örgü, bir tane düz örgü. 3 tane ters örgü, Bir tane düz örgü. Şimdi tekrar en başa dönüyoruz. Videonun en başına bir ters 3 düz, bir ters 3 düz şeklinde tekrar modelin yapılışına devam ediyoruz. Yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.